Tavuklar kargalar kadar akıllı mı? Karga ve papağanların bilişsel davranış ve sorun çözümleri birçok açıdan primatlar ve diğer memelilerle kıyaslanır. Bunun nedeni kuşların göreceli olarak da olsa karmaşık gruplar halinde yaşamalarıdır. Peki tavuklar ne durumda? Tavukların da benzer şekilde yaşamalarından yola çıkan bilim insanları İngiltere'de bir çiftlikte deneyler gerçekleştirdi. Eş zamanlı olarak da Viyana Üniversitesi'nde kargalar üzerinde çalışma yapıldı. Amaç hayvanların öğrenme yetileri ve davranışlarını incelemek ve kıyaslamaktı. Bazı deneylerde tavukların kargalara göre daha başarılı olduğu görüldü. Fakat bu tavukların tamamıyla kargalardan daha zeki olduğu anlamına gelmiyor. Deneyde dikkat çekilen önemli bir noktada türler arası farktan çok tür içinde hayvanların kendi aralarında da büyük farklar olduğunun gözlenmesi.